Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalımın değerli izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir videomu izlemek istiyorsunuz. O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız değerli izleyicilerim. Beğenirseniz çok mutlu olup daha çok paylaşımlar ederiz sizler için. Türkiye'nin en çok izlenen Karamel Yapım imzası altında çalışan Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli sevgilisi Sıla Türkoğlu'nu birbirinden güzel yepyeni karelerini sizler için topladım değerli izleyicilerim. Sizler de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim değerli izleyiciler.